Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma kül hak bağlamasıdır. Yani üzerinizdeki olumsuzlukların bağlanmasıdır. Hiçbir şekilde size farklı şekilde zarar vermemesi için yapılan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızdan hiç ayırmıyorsunuz. Üzerinizdeki olumsuzlukların kalkması için. Bir yıl sonra bu kağıdı toprağa gömebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinize yapılmış, eşiniz olan, yani karı koca üzerine yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizde, yatak odanızda yüksek bir yerde saklayın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.